İstanbul'un kalbi Eyüp Sultan'dan Türkiye Cumhuriyeti'nin kalbi Samsun'a selamlar, sevgiler. Yani hüsran dolu bir hafta oldu. Dün Eyüpspor benim için hüsran dolu bir hafta oldu aslında. Eyüpspor Beşiktaş'a karşı kötü bir oyundan sonra 3-1 mağlup olunca bugün de Samsunspor elindeki maçı Rizespor'a verdi. 2-0 öne geçtiği karşılaşmayı koruyamadı ve sahadan 3-2'lik mağlubiyetle ayrıldı. Gerçekten şuraya maç seyrederken not alıyorum ben. Yani bunları söyleyeceğim. Yani maç 3-2 bitti diye aldığım notları değiştirmeyeceğim. Gerçekten ilk yarı ile ikinci yarıyı birbirinden ayırmak lazım. İki farklı maç seyrettik. Yani maçlar 45'er dakika sürdü. İlk yarı oynanan 45 dakikalık bir maç ve ikinci yarı oynanan 45 dakikalık bir maç. Burada Samsunspor'un oyunun ilk yarısında müthiş bir oyun oynadığını gördük. Her ne kadar çok pozisyon olmasa da o ağır zeminde çok iyi yardımlaşan, çok iyi savunma dönüşleri yapan, ataklara beraber çıkan ve iki de gol bulan bir Samsunspor gördük. Tabii orta alan presini iyi yapan ki Celil'le Bennacer bu alanda bence etkili oynadılar. Celil'deki yükseliş birkaç haftadır zaten devam ediyordu. Ve oyunu rahat rahat sürdüren, rakibi kendi ceza alanına sokmayan, etkili atak yapmasına müsaade etmeyen bir Samsunspor takımı vardı. Yani bu karlı havada oynamak hiç de kolay değil. Sahanın zemini her ne kadar düzgün olsa da kar tutmuş bir zemin vardı. Burada pas yapmak, mücadele etmek hiç de kolay değil. Samsunspor bunları bence maçın ilk yarısında çok iyi yaptı. Kişilere bağlı olmadığını gösterdi ki bunu niye söylüyorum? Marius'la Bola'nın cezalı olup oynamaması maçın ilk yarısında hiç fark etmedi. Ama işte futbol 90 dakikalık bir oyun. Zaman zaman Emre'nin ataklarda başarılı olduğunu gördük, pas yaptığını gördük. Holse'nin Emre ile iyi anlaştığını gördük. Dimatta'nın Marius'un yerine santrafor pozisyonunda elinden gelenin fazlasını yaptığını gördük. Savunmada da işte Şatka ile Van Dongenen zaten orada bir kale oluşturuyorlardı bundan evvelki haftalarda.
Ve böyle bir ilk yarı karşısında enerjisi düşmüş bir Rizespor. Zaten bu maçı kaybederse düşme potasına girecek. Çünkü aşağıdaki takımların kazandığını görüyoruz işte. Kayseri'nin olsun, Bodrumspor'un olsun. Yani orada müthiş bir yarışın oluşabileceğini ve buna rağmen tepki vermeyen bir Rizespor takımı vardı sahada. Buna da müsaade etmeyen bir Samsunspor takımı vardı. Her ne kadar tabii çok da bir taraftar avantajı yoktu. 4-5 bin kişilik bir taraftar topluluğu, yani gayet normal karşılıyorum. Samsunspor'un ligde konum olarak üst seviyede olsa da yani bu tür havalarda tabii Samsun Stadı'nın konumunu Mehmet Yılmaz Hoca, ben yeni stadın konumunu bilmiyorum. Mehmet Yılmaz Hoca programlarında bahsediyor. Taraftarın gitme zorluğu yaşadığı bir stadyum olduğunu söyledi. Ve orada tabii 4-5 bin kişilik helal olsun. Niye helal olsun diyorum. Dün ben Kasımpaşa Stadına Eyüp maçına gittiğim zaman inanılmaz bir soğuk vardı. Yani maça gidiyoruz ama gerçekten maça giden insanlar fedakar insanlar. O soğukta yani sağlık sorunları yaşama riski olan bir soğuk vardı dün İstanbul'da, tahmin ediyorum. Samsun'da da aynısı vardı ve 4-5 bin kişinin verdiği destekle oyuncular da ilk 45 dakika boyunca çok fazla enerji sarf ettiler. Yüksek tempo yaptılar. Ben bu fazla enerjinin ikinci yarı sıkıntı yaratabileceğini de düşündüm açıkçası maç oynanırken. Ama ilk yarı devre kapandığı zaman tabelada Samsunspor 2, Rizespor 0 yazıyordu. İlk yarı Samsunspor'da öyle bir yardımlaşma vardı ki bir pozisyonda Zeki çalım yedi. Rakip oyuncu topla ceza alanına girerken Emre onu karşıladı ve önünde set çekti, topu kornere attı. Yani böyle bir yardımlaşmalı kuvvetli bir oyunu vardı Samsunspor'un ama ne olduysa maçın ikinci yarısında tamamen roller değişti. Burada tabii İlhan Hoca ikinci yarıya 3 oyuncu değişikliği yaparak başladı ki bir de oyunun içerisinde sakatlıktan kaynaklanan bir oyuncu değişikliği yapmıştı. Yani takımın hemen hemen %50'sini değişti ve çift santrafora döndü. Burada bu 46. dakika yapılan 3 oyuncu değişikliği ve çift santrafora dönüş aslında Samsunspor Teknik Direktörüne bir mesajdı. Thomas Hoca burada mutlaka bu mesajı alıp iki stoperini rakip çift santraforla birebir bırakmaması gerekiyordu diye düşünüyorum. Orada bir hamle yapmalıydı. Hangi hamleyi yapmalıydı dersek Yunus Emre'yi oyuna alıp orada Muya'yı çıkartıp Yunus Emre'yi oyuna alıp orada üçlü bir oyun sistemine dönebilirdi. Veya Ntcham'ı oyuna alıp Bennacer'i o savunmanın arasına sokup orada bekleyerek, kendi alanında bekleyerek oynadığı için orada bir kalabalık yaratıp orada bir sakinlik yaratması gerekiyordu. Ama Thomas Hoca bunları düşünmedi. Tabii 3-6-1'e bile dönebilirdi aslında. Yani ben sahada gördüm. Yani savunma yapmak ayıp bir şey değil. 3-6-1'e de dönebilirsin. 2-0 öndesin ve bu tür tedbirleri alabilirsin. Topu taça atmak, savunma oynamak, beşli blok, altılı blok savunması oynamak futbolda hiç de yanlış, ayıplanacak bir şey değil. Tercih edilecek bir şey aslında bu ağır sahalarda. Çünkü ilk yarı biraz evvel bahsettim. Çok yüksek enerji verdi Samsunspor takımı ve bu verdiği enerjiyi ikinci yarı devam ettiremedi. Ve de iki kırılma anı var bana göre maçın. Birinci kırılma anı bu riski alan Rizespor'un erken gol bulması. İkinci kırılma anı da Soner'in kaçırdığı gol 68. dakikada. Çünkü maçı güvenli aralığa götürebilirdi. Soner o golü atabilseydi. Çok müsait pozisyondaydı. Ama Soner topu dışarı attı ve bence oyunu koparacak pozisyon oydu. Oyunu koparamadı. 10 dakika dayanamadı maçın bitmesine. Yani 4-5 dakika vardı. Uzatmalar dahil 10 dakika. Orada işte oyuncu değişikliklerinin de ne kadar doğru olduğu tartışılabilir. Bana göre Holse ve Emre'nin oyundan çıkmaması gerekiyordu. Çünkü onlar top tutan, faul kazandıran, ileri oyunu taşıyan oyunculardı. Onlar eksilince Samsunspor'un bitiriş kadrosunun gücü düştü. Yani oyunu bir başlangıç 11'i var, bir de bitirme 11'i var. Buradaki ahengi çok iyi sağlamak lazım. Zaten iki tane önemli oyuncun kadroda yok. İşte bir iki oyuncuyu gönderdin. İşte Ercan Kara'nın gitmesiyle santrafor alternatifin de kalmadı. O açıdan buradaki değişiklikler hayati önem taşıyor. Her zaman bitirme kadrosunu güçlü tutmakta fayda var. Önde olduğun zamanlar bilhassa, ama işte bunları tabii Thomas Hoca mutlaka düşünmüştür ama zaman zaman Böyle değişikliklerde basiret bağlanıyor diyebiliriz ki oyunda Zeki'nin ne kadar yorulduğunu gördük. İkinci yarı Soner'le Zeki'nin orta sahayı geçmediğini de gördük. Geçemediğini gördük. Hatta yani 2-2, 3-2 olduktan sonra atak yaparken bile Zeki'nin kendi yarı alanında kaldığını gördük. Mutlaka Thomas Hoca bugüne kadar nasıl başarılıysa, övüldüyse bugün de eleştirilecek hamleler yaptı diye düşünüyorum. Belki de Beşiktaş'ı havaya soktu bu Samsunspor'un 2-0'dan 3-2 mağlubiyeti. Aslında anlamadığım iki değişiklik de Nanu'nun oyuna girmesi ve Ntcham'ın da 90+1'lerde oyuna girmesi. Tabii Ntcham hoca belki ona bir ceza veriyor, bilemiyorum. Yani tam anlamıyla bir devre arası dönüşlerden kaynaklanan herhalde geç dönünce bir problem yaşadı takımın içerisinde. Ama yani bir oyuncuya da müebbet ceza verilmez. Yani bir ceza verdiysek, verildiyse en azından teknik direktör tarafından, ki Ntcham bu takımın önemli oyuncusu. Bu tür maçlarda katkı sağlayacak bir oyuncu ve 90+1'de girmeyi bence hak eden bir oyuncu değil ve girdiği zaman da zaten hayali fener gibi dolaştı. Bir de sarı kart görüp cezalı duruma düştü. Oyuncu psikolojisi bu dönemlerde çok önemlidir. Samsunspor bence rahat kazanabileceği bir maçı ikinci devredeki çok kötü oyunuyla, çok kötü yerleşimiyle, çok kötü teknik direktör tercihleriyle kaybetti. Tabii üstte mücadele, üçüncülük mücadelesi devam ediyor ama Beşiktaş'ın bir çıkışa geçeceğini geçen haftalarda söylemiştik. O Beşiktaş'ta zorlu Eyüpspor maçını kazanarak 41 puanla Samsunspor'un tam yanına geldi. Samsunspor 46 puanda ama Beşiktaş'a göre bir maç fazlalığı var ve Samsunspor bu hafta önemli bir Göztepe maçına gidiyor. Yani çok zorlu maçlar var ki Beşiktaş'ın Kayseri maçı da çok kolay bir maç değil. Burada ümitlenen takımlar Göztepe, kayıp yaşamasına rağmen Eyüpspor ve belki de Başakşehir aşağıdan, çünkü daha çok haftaların olduğunu biliyoruz. Aşağıdan gelebilecek sürpriz takımlar yukarıdaki 3. 4. ve 5. sıradaki takımları sıkıştıracak gibi duruyor. Samsunspor takımı Rizespor karşısında maçı kaybetti ama maçı kazanan Rizespor'u da yani ikinci yarıda oynadığı oyunu takdir etmek lazım. Çünkü Rizespor bu maçı kaybetseydi düşme potasında biraz evvel programın başında söyledim. Yani önemli galibiyetler alıyorlar aşağıdaki takımlar. Kimse güvenli durumda değil. Bugün hayati bir 3 puan aldı Rizespor takımı ve burada teknik direktörün de yaptığı hamleleri konuşmak gerekir. Hakikaten gerçekten İlhan Hoca bir oyun görüşü olarak sahaya çift santraforla dönerek ikinci yarıyı erken de golü bularak bugünkü galibiyetin bence mimarlarından biri oldu. Karaları bağlamamak lazım. Maçtan sonra sosyal medyaya girdim. Samsunspor sitesine girdim. Benim de moralim bozuldu açıkçası. Yani bir Samsunspor sempatizanı olarak. Ama orada yani inanılmaz görüşler, inanılmaz yorumlar var. Samsunspor takım, başka Samsunspor yok. Bunu Samsunsporlar benden daha iyi bilirler. Bu tür mağlubiyetler olabiliyor. Nasıl 3-1'den Göztepe'yi 4-3 yendiyse bu takım, bugün de 2-0'dan 3-2 Rizespor'a maç kaybetti. Bu tür kazalar olur. Karaları bağlama, takımına desteğine devam et diye ben acizane, benim görevim değil ama ben acizane Samsunspor taraftarına bunları söylüyorum. Güzel bir maç akşamıydı aslında. Başlangıç çok güzeldi. İyi bir ortam vardı. İyi bir mücadele vardı. Kar altında oynanan maçlar her zaman zevkli olur. Ama oyunun sonunu da getiremeyen bir Samsunspor gördük ve 46 puanla şu anda lig sıralamasında 3. sıradaki yerini korudu. Benim bu maçla ilgili söyleyeceklerim, anlatacaklarım bunlar. Önümüzde çok önemli bir Göztepe maçından bahsettik. Samsunspor takımı deplasman takımı. Tabii Marius'la Bola'nın geri döneceğini biliyoruz ki Ntcham'ı kaybetti. Ona göre bu maça iyi hazırlanıp oradan en iyi neticeyi alır diye düşünüyorum. Ve beni seyreden bütün Samsunlulara Eyüp Sultan'dan selamlar, sevgiler diliyorum.